Tutum belgesini açıklama kararı vermiştir. Tutum belgesi ve ardından partimizin bütün birimleriyle uygulayacağı, hayata geçireceği bir demokratik mücadele programı 1 Haziran tarihi itibariyle kamuoyuyla paylaşma kararı alınmıştır. Şimdi son derece önemli olduğumuz bu çerçeve metnimizin bizleri dikkatle izleyen dostların ve hasımların, dikkatle izleyen halklarımızın bilgisine sunuyoruz. Sevgili eş genel başkanlarımız sunmak üzere.
Soru alalım.
Peki.
Soru.
Değerli arkadaşlar, bizim bu metne verdiğimiz hazırlık sürecindeki yoğunluk itibarı nedeniyle bu metne verdiğimiz önem oldukça yüksektir. Dolayısıyla bugünkü basın toplantımızı bu metnin açıklanmasına ayırmış bulunuyoruz. Biliyoruz çokça güncel gelişme var ve biliyoruz ki sizler de bu güncel gelişmelerle ilgili soru sormak isteyeceksiniz. Ancak güncel gelişmelere ilişkin açıklamaları parti sözcümüz, grup başkan vekillerimiz ve ilgili yetkililerimiz yapacaktır. Sorularınızı onlara bırakarak bugünkü açıklamayı çerçevesine uygun ilerletmeyi istiyoruz. Bunu da bilginize sunmak istedim. Şimdi tutum belgemizi sunmak üzere eş genel başkanlarımız Sayın Pervin Buldan ve Sayın Mithat Sancar'a bırakıyorum sözü.
Açık.
Değil. Değil başkanım.
Değerli arkadaşlar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. MYK üyemiz İlknur Birol'un sunmuş olduğu çerçeve doğrultusunda metnimizi sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Hep birlikte demokratik bir geleceğe. Türkiye yakın tarihinin en ciddi krizine dolu dizgin yaklaşıyor. Koronavirüs salgınının daha da vahimleştirdiği toplumsal, siyasal ve ekonomik sorunlar karşısında Erdoğan iktidarının izlediği politikalar halklarımızın içerisinde bulunduğu yoksulluğun, işsizliğin ve baskının daha da artmasına yol açıyor. İktidarın derinleştirdiği sömürü, talan, tahakküm ve ayrımcılık toplumumuzu sürekli kamplaştırıp kutuplaştırıyor. Milyonların emek ve birikiminin ürünü olan toplumsal zenginliği bir hanedanlık etrafındaki küçük bir azınlığın tamahkarlığına terk etmeyi dayatan iktidar, alın teri ve göz nuruyla yaratılmış toplumsal varlığa el konulmasına boyun eğmemizi istiyor.
HDP'ye yönelik tüm saldırıların dışlama, yaftalama, cezalandırma ve siyasi kırım girişimlerinin başlıca nedeni partimizin iktidarın bu hedeflere ulaşmasının önündeki en kararlı direnç odağı olmasıdır. Biz boyun eğmiyoruz. Bu krizin omuz omuza vererek birlikte mücadele ettikleri müddetçe halklarımızın kendi geleceklerini belirleyebilecekleri fırsat ve imkanları da sunduğunu görüyoruz. Yeter ki bu konuda kararlı olalım.
Her şeyden önce onurlu bir yaşam için mücadele ediyoruz. Dilimiz, kimliğimiz, kültürümüz, neye inandığımız ya da inanmadığımız, cinsiyetimiz, hayat tarzımız, giyim kuşamımız, tercihlerimiz üzerinde hiçbir baskıyı kabul etmiyoruz. Kimseyi dışlamaksızın ve kimse tarafından dışlanmaksızın düşüncelerimizi özgürce ve ana dilimizde ifade hakkımızı koruyarak yaşamakta kararlıyız. Devleti ve toplumu eleştirmeye ve neyi nasıl değiştirmek istediğimizi açıklamaya hakkımız var. Haklarımızı kullandığımız için işkence görme, kötü muameleye maruz kalma, horlanma ve hakarete uğramaya karşı koyuyoruz. Onurlu bir yaşam sürmek kadar öldüğümüzde de kaybettiklerimizin yasına saygı gösterilmesini istiyoruz. Eşitlik, özgürlük ve adalet için mücadele ediyoruz. Biliyoruz ki bunlar yalnızca Halkların Demokratik Partisi'nin değil, 10 milyonların da isteğidir. İradelerimizi birleştirebilir ve mücadelemizi büyütebilirsek, sarayın üzerimize çöken istibdadından sıyrılabilir, krizden özgürleşerek çıkabiliriz. Krizin kaynağı toplumun yaratmış olduğu maddi ve manevi imkanların toplumsal ihtiyaçlara değil, doymak bilmeyen bir azınlığın kar hırsına tahsis edilmesindedir. Vergilerimizle kurulmuş olan kamusal varlıkların kriz önlemi adı altında sermaye sahiplerine peşkeş çekilmesine rıza göstermiyoruz. Krizi ancak israf ve kayırma üzerinde yükselen bu talan düzeninden kurtularak aşabiliriz. Böylelikle halklarımızın ve bölgemizin umuda tekrardan yelken açması için bir ilham ve cesaret kaynağı olabilir, bütün insanlık için bir örnek oluşturabiliriz.
Rejim, faşizmi kurumsallaştırmaya yönelik bütün hamlelerini devletin baskıcı geleneklerinden devşiriyor. Otoriterliğin kaynağı bu devletçilik mirasına dayanarak toplumu zapturapt altına alma, hukukun üstünlüğü yerine üstünlerin hukukunun işlediği bir sistemi kalıcılaştırma hırsında yatmaktadır. İktidarın sürdürdüğü kutuplaştırma politikalarının hedefi, ezilmeye ve tahakküme rıza göstermeyenlerin ve tüm dışlananların tarihsel haklarını kazanma ve toplumsal hayatın her alanında eşit olma taleplerini bastırmaktır. Bu zihniyet, ırkçı, cinsiyetçi ve mezhepçi siyasetler aracılığıyla çokluğu tekliğe indirme, yurttaşlığı soya sopa dayandırma, bireyi devlete zimmetleme tutkusunu beslemektedir. Siyasi şiddetin kaynağı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni etkisizleştiren, muhalif yerel yönetimleri kayyum zulmüne teslim eden ve böylece mutlakiyeti adım adım tahkim ederek bir diktatörlük inşasını hedefleyen iktidar anlayışıdır. Muhalefetin tüm kesimlerini her fırsatta terörist ve hain ilan eden iktidar, Covid-19 salgınını dahi toplumu susturmak için istismar ederken demokratik siyasete darbe peşinde koşuyor. Son 3 yılın apaçık gösterdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin içinde bulunduğumuz siyasal krizin ve çözümsüzlüğün başlıca kaynaklarından olduğudur. Adı sistem olmasına rağmen tutarlı ve öngörülebilir herhangi bir sisteme sahip olmayan bu ucube yönetim uzun erimli hedeflerden ve iddialardan, uygarlık tahayyülünden, politik ve ahlaki ilkeden yoksun bir keyfilik ve zorbalık aygıtıdır.
Halkların Demokratik Partisi, Türkiye'nin bütün demokratik ve toplumsal muhalefet güçlerini bu gidişe son vermek üzere halklarımızın aşağıdan yukarıya doğru ilmek ilmek örmekte oldukları demokrasi ittifakını genişleyen bir toplumsal ve siyasal temel üzerinde yeniden kurmaya çağırıyor. Bu iktidara karşı tarih boyunca biriktirdiğimiz bütün modern eşitlik, adalet ve özgürlük değerlerini savunmak tüm demokrasi güçlerinin ortak görev ve sorumluluğudur.
Halkların Demokratik Partisi bu tarihin en iyi demokratik geleneklerinin ve toplumsal özgürlük mücadelelerinin mirasına yaslanarak bu gidişatı durdurmak ve yeni bir yaşam kurmak için mücadeleye kararlıdır ve tüm demokratik ve toplumsal muhalefet güçlerini ve eşitlik, özgürlük ve adalete susamış tüm yurttaşlarımızı aşağıdaki esaslar üzerinde bir araya gelmeye çağırır.
1. Hep birlikte hak, hukuk ve adalet için. Hak arama hürriyeti, eşit ve adil yargılanma hakkı gibi evrensel hukuk ilkelerine ve adalete dayalı tarafsız ve bağımsız yargı temelinde insan hakları, demokrasi ve hukukun üstünlüğü, sözü edilen temel hak ve özgürlüklerin yanı sıra çocuk hakları, kadın hakları, işçi hakları, mülteci hakları, barış hakkı, ekolojik haklar ve benzerlerini düzenleyen uluslararası insan hakları belgelerinin ihlal edilmesine son verilip konulan çekinceler kaldırılarak tüm bu metinlere anayasal statü kazandırılması.
2. Hep birlikte demokratik bir anayasa için. Toplumsal birliğin eşit ve özgür yurttaşlık temelinde korunması ve güçlendirilmesi. Bütün yurttaşları kapsayan evrensel temel hak ve özgürlüklere dayalı etnik, inançsal ve kültürel farklılıklara saygılı bir demokratik anayasa. Devletin bütün inançlara eşit mesafede kalması ve yurttaşların inanç, din ve mezhep özgürlüğünün güvenceye kavuşturulması.
3. Hep birlikte demokrasi için. Merkezi yönetimin kuvvetler ayrılığıyla dengelendiği güçlü bir yerel demokrasi, katılımcı ve demokratik yerelden ve yerinden yönetim anlayışı üzerinde yükselen, güçlendirilmiş, çoğulcu ve özgürlükçü bir demokratik parlamenter sisteme dayalı bir sosyal ve demokratik cumhuriyet inşası.
4. Hep birlikte Kürt sorununda demokratik çözüm için. Bütün ezilen ve dışlanan kimlik ve kültürlerle birlikte Kürt halkının varlık ve haklarının tanınmasını, Kürt sorununun demokratik barışçıl çözümünü esas alan, sorunları diyalog ve müzakere yoluyla çözmeye dayalı bir toplumsal uzlaşma ve mutabakat yaklaşımı.
5. Hep birlikte savaşları durdurmak için.
Uluslararası ilişkilerde barışı esas alan, uluslararası sorunların hakkaniyetli ve barışçıl çözümlere kavuşturulması için halklar arası diyaloğa ve devletler arasında diplomasi ve müzakerelere öncelik tanıyan, her türden askeri müdahale, savaş ve çatışmalara son veren barışçıl bir dış politika.
6. Hep birlikte iş ve aş için. Ekonomik krizin faturasının emekçilerin sırtına yıkılmasını engelleyerek işsizlik ve yoksullukla etkili mücadele biçimlerini ve toplumsal önlemleri geliştiren, bütün yurttaşların temel sosyal ve ekonomik ihtiyaçlarının kamu güvencesi altına alındığı, kar, rant ve talana dayalı büyümeye değil, doğa ve insana odaklı bir ekonomik gelişme politikası.
7. Hep birlikte kadınlar için. Sosyal, siyasal ve ekonomik güvencesizlik çemberinden kurtuluş için mücadele eden kadınlara yönelik her türlü şiddet ve ayrımcılığın sona erdirilmesi için gerekli yasal düzenlemeler, kadın eşitlik ve özgürlük ilkelerinin etkin uygulanmasına yönelik önlemler.
8. Hep birlikte gençler için. Gençlerin geleceklerini özgürce belirlemelerinin önünü açan, eğitim, istihdam, kültürel ve gündelik hayata dair her konuda gençleri söz, yetki ve karar sahibi kılan siyasal ve idari düzenlemeler. Bu anlayışla uyumlu özerk üniversiteler. Her düzeyde öğrenciler ve velilerinin de kurucu ögesi oldukları sorgulamaya, araştırmaya, incelemeye ve deneyimlemeye dayalı ana dilinde bilimsel, özgür, yaratıcı ve yenilikçi bir eğitim anlayışı.
9. Hep birlikte doğa ve yaşam için. Demokratik, ekolojik bir topluma ulaşmak için doğayı ve yaban yaşam alanlarını kapitalist talandan korumayı esas alan, ekolojik ve demokratik bir gelecek inşasını her düzeydeki toplumsal ve ekonomik gelişme planlarının temeline yerleştiren bir toplumsal politik yönelim.
Çağrımız herkese. Gelin hep birlikte uğradığımız bunca kötülükten sonra hep birlikte iyiliğin tarihini yazalım. Demokratik bir toplumda kendi kendimizi yöneterek barış içinde yaşamak için hak, hukuk, adalet, demokrasi ve özgürlük mücadelesinde birleşelim. Yeni bir yaşam mümkün.
Çalışarak, çabalayarak, kuşaklar boyunca hepsi kendi eserimiz ve ortak mülkümüz olan büyük imkanlar biriktirdik. Bu zenginliğin bir avuç haraminin elinde yoksulluğumuzun kaynağı olmasına son verebiliriz. Eşit ve özgür bireylerin ve hür toplulukların ortaklığı üzerinde yükselen yeni bir toplumsal doku yaratabiliriz.
HDP'nin rejimin saldırıları karşısında demokratik siyaset çizgisinden zerrece sapmayan kararlı duruşu, halklarımızın demokrasi, özgürlük ve adalete su ve ekmek gibi duyduğu bu ihtiyacın dili ve bilinci olmasındandır. Bu duruş, bütün demokratik güçlerin genişleyen ittifakını demokratik ve özgürlükçü insanlık değerlerine bağlamayı hedefler ve bu hedeften hiçbir baskı ve zor nedeniyle vazgeçmemeyi içerir. Halklarımız saray iktidarının baskı, saldırı ve zorbalıklarına teslim olmayarak demokrasi ve özgürlük mücadelelerinin başarısı için çok güçlü bir temel oluşturdular. Halkların Demokratik Partisi bütün gücünü halklarımızın kararlı duruşundan, mücadelesinden ve gelecek umudundan alıyor. Siyasetin görevi bu umudun gerçeğe dönüşeceği yolu açmak ve halklarımızın özgürlük, demokrasi, adalet ve refaha yürüyüşünün başarıya ulaşmasına hizmet etmektir. Halkların Demokratik Partisi bütün toplumsal ve demokratik muhalefet güçleriyle birlikte bu hedefe yürüyüşünü sürdürmekte kararlıdır. Hep birlikte demokrasi için, hep birlikte adalet için, hep birlikte barış için, hep birlikte özgürlük için, hep birlikte iş ve aş için diyor. Hepinize teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar.